Dostum, fotoğraflarını çektim. Nasıl çıkmış?
Ya çok güzel çıkmış ya.
Abi ben de şey yapsana abi tek başına.
<laughs> Harikasın be.
Sana zahmet. Abi tespih ver bana.
Birkaç tane normal fotoğrafını çekeyim mi?
Al.
He? İster misin?
Tamam, çek, çek.
Biraz da kameraya bakarak çekeyim.
So many lies that I found. Lord heaven, I sink to the ground. So many times I realized what I seek for is right in front of my eyes. I'm alone in a hole in the ground.
Nasıl oldu?
The theater of thoughts is still around.
Çok güzel olmuş ya.
Taksim'in meydanında.
Abi çok beğendim ya. Oraya niye çekmiyorsun abi ya?
<laughs> Süpersin dostum. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Abi bir tane bir şey yap.